İşte Hans'ın evi tramvayda oturuyor. <laughs>
Hadi, hadi, yok konuşmak, yürü.
Arbeiten, arbeiten, Scheiße Türken, schnell, schnell, Wäsche sauber, Wäsche sauber, ein yok temiz yıkama, schnell, arbeiten, arbeiten.
Eins und eins.
Nein, lass doch mal nicht.
Sehr schön.
Ah, nein, nein.
Ja, jawohl. <laughs>
Oh, nein, nein.
Yoruldun mu?
Boş ver, önemli değil.
Arbeiten, arbeiten, Scheiße.
Durun, hep birlikte konuşmayın be! Ne diyor bunlar?
Diyorlar çalış tembel Türk. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Kolay gelsin.
Alacağınız olsun sizin Alman domuzları. Sağ ol Şaban.
Her çocuğu olana ödüyorlar mı bu tazminatı?
Tabii, her çocuk için de artıyor.
Çocukların Almanya'da mı olması gerekiyor?
Yo, Türkiye'de de olabilir. O zaman çocukların yaşlarını, ad ve soyadlarını, baba adlarını gösteren bir belge istiyorlar.
Onlara ne kadar veriyorlar?
Birinci çocuk 140, ikinci çocuk 200, sonra her çocuk için 100 mark artıyor.
Yani şimdi benim Türkiye'de 5 çocuğum olsa hepsi için öderler mi?
Elbet öderler.
Yani çocuk başına 100 marktan 10 çocuk 1000 mark, 15 çocuk 1500 mark eder. O da 3 milyon 170 bin... Allah! <laughs>
Ne hesabı bu?
Ağır ekonomik hesap. Buna kafa derler Bahar. Savulun Almanlar. Şaban geliyor.
Faites vos jeux. Faites vos jeux. Ne jouez plus, s'il vous plaît.
28 noir. Merci. Merci, madame. Je vous remercie beaucoup.
Bugün senetlerin son günü. Ödeyecek misiniz?
Ha, nasıl öderim Erika? Dün gece rulette 200.000 mark kaybettim.
Peki, ne düşünüyorsunuz?
Bankadan biraz daha borç almaktan başka çare yok. Hı, girin.
Selamun aleyküm.
Ne istiyorsun gene?
Pasaportumu istiyorum.
Ne için?
Memlekete gidip geleceğim.
Yok pasaport.
Yok ne demek? Benim pasaportum sende değil mi?
Yok fazla konuşmak. Ben var kızmak, polisay telefon etmek.
Ya verirsin pasaportumu, ya da senin Türk işçilerini kaçak çalıştırdığını ihbar ederim. Tamam mı çorbacı?
Jawohl. Ya. Al pis Türk.
Aferin, bak, yavaş yavaş adam oluyorsun.
Hemen döneceksin değil mi?
15-20 günü geçmez. Zaten daha fazla senin hasretine dayanamam.
Ben de.
<laughs> Kendine iyi bak. Beni merak etme mi? Kuş gibi gidip gelirim.
Sen dönene kadar çalışma iznini çıkartmaya çalışacağım.
Aman ha, o iş çok önemli.
Merak etme.
Etmiyorum zaten. <laughs> Aa,
Eyvah, gene o herif!
Allah benim yol arkadaşım. Selamun aleyküm.
Gitmiyorum arkadaş, bu otobüste gitmiyorum!
Dur ya, ne güzel anlaşıyorduk.
Ne anlaşması? Başımın belası mısın be?
<laughs> Hatırladın değil mi? <laughs>
Dediklerinden pek bir şey anlamadım Şaban oğlum.
Muhtar emmi, bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Civardaki bütün köyleri dolaşacaksınız.
Hı.
Hangisinde babasının adı Şaban, soyadı Yıldız olan çocuk bulursanız, nüfus suretiyle bana getireceksiniz.
Hı. Aa.
Hayır, buraya kadar anlaşılmayan bir taraf var mı?
Yok.
Ayrıca bu çocukların her biri için 5000 kayme. Bu da tamam mı?
Tamam Şaban oğlum.
Öyleyse şimdi iş başına. Göreyim sizi. Marş marş.
Eyvallah.
Hazır ol Almanya. Ufaktan ufaktan çıranızı yakmaya başlıyorum. Bahar, seni çok özledim. İşler yolunda. Şimdilik 9 çocuğumuz oldu. Seni seviyorum. Gross gut. Tschüss. Necmi Yıldız, geç. Hayri Yıldız, geç bakayım. Eşref Yıldız, hadi Eşref. Nuriye Yıldız. Necmiye Yıldız, kız Necmiye hadi. Şemsettin Yıldız, hadi Şemso. Turgut Yıldız. Dur bakayım, senin adın Turgut mu lan?
Evet amca.
Bunun adı çok sakıncalı.
Niye sakıncalıymış?
Turgut ya. Almanlar bize de pahalılık getir diye korkarlar, neme lazım? Bu kalsın. Geç. Memduh Yıldız, hadi Tokmak geç bak. Bahar, beni hiç merak etme, çok iyiyim. Ha, çocuklarımız 14 tane oldu maşallah. Seni çok özledim. İntikamım feci olacak. Şaban'ın, hadi bana küs.
Fatma Yıldız, Seyfi Yıldız, Ali Yıldız, Hacı Yıldız, Münacettin Yıldız, Orhan Yıldız, Cihan Yıldız. Hepsi 14 tane. Buradan Erzurum'a kadar aradık, başka çıkmadı.
Şimdilik bu kadar da yeter. Sağ ol muhtar emmi. Çok özledim kız.
Ben de. Hala memlekete niye gittiğini söylemeyecek misin?
Benim çocukların belgelerini getirdim. Tam 14 tane.
Ne? Senin 14 çocuğun mu var?
Yok ya. Çocuk zammı almak için baba adları Şaban, soyadları Yıldız olan 14 çocuğun evrağını getirdim.
Ben de sana hem oturma hem çalışma izni aldım.
Oh be, şimdi rahatladım.
Kaç çocuk?
14.
14 mü?
Evelallah. <laughs>
Ya. Der Mann hat 14 Kinder.
Ach so. Bırak şimdi Zo'yu. Necmi Yıldız, Hüsniye Yıldız, Hayri Yıldız, Eşref Yıldız, Huriye Yıldız, Necmiye Yıldız, Memduh Yıldız, tamamı 14 tane. Aman eksik olmasın. Çocuk yapmak kolay değil. Dankeschön. 100, 200, 300. Ne haber? Nasıl aldık paraları?
Vallahi şaştım kaldım. Peki ne yapacaksın bu kadar parayı?
Sermaye biriktirip büyük işler yapacağım.
Nasıl yani?
Oo! Öyle bir iş kuracağız ki 2 seneye kalmaz kralı olacağım buranın.
Olursun.
Olurum tabi. Bakalım teknik Alman aklı mı, garip Şaban aklı mı? Türk'ün fendi Alman'ı nasıl yenecek görürsün. Ay eyvah, burası çok yüksek, başım dönüyor.
Aşağı bakma.
Hadi içelim de unutalım bari. <laughs>
Bundan önceki borçlarınızı ödemediniz Herr Sachsenburg. Şimdi tekrar 50.000 mark istiyorsunuz.
İşimi çok büyütüyorum Karl. Biz seninle eski arkadaşız, anlarsın ya. Hayır.
Hayır. Bu sefer de istediğin krediyi vereceğim.
Dankeschön.
Ah! Bak bak!
Ah, tekme atıyor. <laughs>
Hadi çalış, gecikme.
Paraları aldık gene Şaban.
Biraz para biriktirip güzel bir işe yatırmanın zamanı geldi.
Ne gibi?
Öyle bir iş kurmalıyım ki inek gibi sağmalıyım bu Alman milletini. İnek gibi. İnek. İnek. Ha? İnek.
Ne sayıklayıp duruyorsun öyle? Kendine gel.
Ben kendimdeyim kız. Yapacağımız işi buldum.
Sahi mi? Ne yapacağız?
İnek besleyip sütünü satacağız.
Deme.
Dedim bile. Ben yarından tezi yok, Hollanda'ya geçip bir inek satın alacağım.
İyi iyi de nerede besleyeceğiz?
Evde. Biz de yatıp kalkar, gül gibi geçinip gideriz, ne olacak? <laughs>
Ah! Ah!
Sakin ol.
Abla çok fenayım. Ah!
Tamam canım, tamam.
Ah! Şaban, inek almaya gitmenin sırası mıydı? Çocuğun doğuyor. Ah! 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 Ah!
Ambulans bitti.
Ah! Ah!
Kirchenstraße 3.
Ah! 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 Ah!
Wie heißt das Kind? Wie heißt's? Wie heißt's? Monika! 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 Monika!
Soyadı Yıldız, Yıldız, Yıldız.
El ele verip Almanları alt edeceğiz ortak. Sus lan, şımarma. Hangi odada yatıyor?
Biraz ileride koş.
Kız oldu değil mi?
Ya Allah bağışlasın, nur topu gibi burada.
Allah Allah. Ha.
Ver bakayım. Adını ne koyacağız?
Koydular bile. Monika.
O ne demek öyle?
Ama soyadı Yıldız.
Monika Yıldız. <laughs> Almanya hatırası. Bana bak. İkinci çocuğun adını Türk adı koymazsan bir daha doğurursun ona göre, cezalı olarak. <laughs> Ses? He? Monika! <laughs> Uyuyor ya. <laughs>
Danke.
Danke.
Es riecht Banane.
Süt süt. Eyvah askerler. Hadi bakayım, geç sıraya, sıraya geç.
Sehr schön. Guten Tag. Für mich bitte.
Al canım.
Es schmeckt gut.
Ja, ja, das ist gut. Ja.
Noch ein Glas bitte.
Ya geç sıraya, geç.
Ah, bitte.
Geç sıraya dedim.
Oh.
Geç bakayım. Ne bulaşık adam ya.
Was Sie uns gesagt haben, haben wir alles gemacht.
Wir kaufen sehr schön, sehr schön.
Wir schicken nach Frankreich Kühe auch. Nach Türkei werden wir auch schicken.
Ja, Frankreich auch.
Ja, wir haben so gemacht.
Durun ya, Türkçe konuşun.
Ja.
Ja, 3000 haben wir
3000 Kühe, oh, Frankreich.
Bana bak, buna kafa derler ha.
geschnitten. Ja, ärgern Sie sich nicht.
Türkei.
Defolun bakayım, defolun, Türkçe öğrenin hadi.
Ah, auf Wiedersehen.
Bu mezbahayı açmakla çok iyi ettim. Sütten kesilen inekleri ben kesiyorum. Paralar cukka bankaya. <laughs>